Merhabalar. Bu ve bundan sonraki birkaç videoda sizlerle cinsellik hakkında sohbet etmeyi düşünüyorum. Cinsellik maalesef özellikle bizim ülkemizde oldukça tabu olan bir konu ve oldukça yasaklı bir alan. Hakkında konuşmak gerçekten zor. Ve maalesef hakkında fazla konuşmadığımız için cinsellik hakkında pek çoğumuz pek çok yanlış inanç ve bilgiye de sahibiz. Sohbete öncelikle bu yanlış bilinenlerden ve yanlış inanılanlardan başlamak istiyorum. Şüphesiz ki bunların çoğunu belki de siz biliyorsunuz. Ama bir arkadaşınız mutlaka bilmiyordur ve o konuyu merak ediyordur. Ben aslında bunu o arkadaşınıza anlatacağım burada söyleyeceklerimi. İlk yanlış bilinenden başlayalım. Cinsellik bir yetişkinlik meselesi değildir. Doğuştan ölüme kadar bizim cinsel organlarımız var ve oralarda yeteri kadar sinir hücresi var ve oraları yeteri kadar hassas organlar. Ama bizim yanlış bildiğimiz şey cinselliğin libidinal enerjiye ile tamamlanıp bir hedefe doğru yönlendirilmesi. Bu ergenlikten sonra olan şey. Çocuk için uyuyan bir durumda ama çocuğun da cinselliği elbette var. Bunu söyledikten sonra isterseniz yavaş yavaş cinsellik konusunda yanlış bilinenlerden başlayalım. Başarı ve performans odaklı maalesef çoğu zaman cinsellik. Çünkü cinselliğin sonunda orgazma ulaşılması gerekiyor. Ve bu bir başarı olarak değerlendiriliyor. Oysa cinsellik ve başarıyı birbirinden ayırırsak doğal sonuç bizi belki bir yerlere sürükler. Ama cinsellikte esas amaç haz almaktır. Hazzı ön plana çıkarmak çok çok önemli cinsellikte. Evet, cinsellik doğuştan gelen taşıdığımız genlerimizde olan bir özellik. Ama doğuştan gelen bir yetenek değil. Şüphesiz ki cinsellik öğrenilebilir bir davranıştır. Bunu unutmayalım. Bakın, hepimiz yemek yemeyi biliyoruz. Hepimiz yemek yiyeceğiz, bir şey karnımızı doyuracağız. Bu bir yetenek. Ama kuru fasulye yapmak öğrenilmiş bir şey. Ya da pilav yapmak. Yoksa ikisinin ayrımı çok çok önemli. Cinsellik öğrenilen de bir davranıştır aynı zamanda.
Az önce de söylemiştik, amaç yönelimli olursa o zaman orgazm devreye girer. Ama cinselliği orgazmla sınırlamak, cinsellik gibi büyük bir haz alanını oldukça küçük ve sonuç odaklı kılmak. Aynı zamanda orgazma odaklanmak bireylerde, özellikle erkeklerde ciddi bir performans kaygısına neden oluyor. Bu konuda da yanlış bilinenler var. Onlara da değineceğiz birazdan. Kadınlarda da ciddi bir yetersizlik hissine neden oluyor. Cinsellik haz amaçlıdır. Haz aldığımız pek çok şeydir. Orgazm bunun bir meyvesidir gibi bakabiliriz.